Evet, İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi Erdoğan'ın eski avukatı Mustafa Doğan İnal'ın Kılıçdaroğlu'na açtığı hakaret davasında zorla getirme kararı verdi. Ve tabii ki sonrasında gelen açıklamaları da tek tek geçeceğiz. İkinci dilimde geçeriz ayrıntılara. Kısa kısa görüşlerinizi alacağım ama bir diğer görselde işte bu karar var. Kanıt olarak da paylaşalım. Sosyal medyaya da düşmüştü zaten. Ne diyor? Gereği düşünüldü. İstem gibi bir, sanığın zorla getirilmesine, iki, katılma talebinin sanığın beyanı alındıktan sonra değerlendirilmesine karar verildi deniliyor. Mehmet Bey, yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu, adalet sadece Kılıçdaroğlu ile ilgili mi işlem yapmak için şu anda ya da İmamoğlu ile ilgili mi işlem yapmak için çalışıyor, bu kadar mekanizmaları çalıştırıyor. Bir de ben şu soruyu sorayım teknik olarak. Kılıçdaroğlu'nu evinden zorla gözaltına alabilirler mi?
Hayır, hayır. Şimdi e, bu olay biz buraya girmeden işte bir süre önce oldu. Ben e, inceledim, okudum. Bir, bu davayı açan Cumhurbaşkanı'nın eski avukatı.
Evet.
İki, şimdiki Kılıçdaroğlu'nun eski avukatı bir vekalet veriyor. Kendisinin işi var. Başka bir genç avukat giriyor. Cumhurbaşkanı'nın avukatı e, diyor ki Kılıçdaroğlu gelip bu mahkemede ifade vermeli. Kılıçdaroğlu'nun avukatı da diyor ki ya beyefendi burası İstanbul. İstanbul kırk sekizinci mahkeme. Kılıçdaroğlu'nun ikametgahı Ankara'da. Dolayısıyla Ankara'dan ifadesi alınıp gönderilmeli. Sebgis'te de bağlanabilirsin istersen. İstersen başka bir mahkemeye gider ifadesini alır.
Bir de kaçma şüphesi mi var?
Hayır, şehir de değişik.
Yani
İstanbul'da açılıyor dava. Kılıçdaroğlu'nun ikametgahı Ankara. Fakat buna rağmen hakim bu kararı veriyor. Zorla getirilme. Şimdi zorla getirilme nedir? Bir, bu zamana kadar yapılan uygulamalarda zorla getirilmede bu tür şahsiyetlere, bu tür şahsiyetlere kesinlikle tebligat yapılıyor.
bütün şahsiyet dediğiniz işte genel başkanı, eski genel başkan, siyaset.
Hakkınızda hak, tabii siyasetler, genel başkanlar, eski bakanlara falan beyefendi mahkemede ifade vermeniz gerekiyor.
Topluma mal olmuş isimler.
İfade vermeniz gerekiyor. Böyle böyle bir şey var deniliyor. Bir. İki, yasada çok açık yazıyor. Polis zorla getirmeye bile gitse konutuna giremiyor. Yasada yazıyor. Zile bastı. Açtı eşi Kemal Bey'in. Dedi ki evde yok ya da gelmek istemiyor. Polis orada durur. Elindeki zarfı verir.
Kapıyı kırıp girecek hali yok ya canım.
Tabii. Ha, elindeki zarfı verir gider. <clears throat> Ancak kamuya açık bir alanda, kamuya açık bir alanda böyle bir şey olursa, Kemal Bey görünürse hakkınızda böyle bir şey var diye alıp götürebilirler de ya da tebligatı verip yine bırakıp sıradan bir insanı alıp götürebilirler belki. Nereye götürecek şimdi? Bakın olaya.
Kemal Kılıçdaroğlu uçağa bindi Ankara'dan İzmir'e gidiyor. Hakkında yakalama kararı var diye çıkacak önüne. Ne yapacak Kemal Bey'i? Normal vatandaşa ne yapıyor? Senin ifade vermen lazım diyor. Alıyor karakola götürüyor.
Zaten havaalanı karakoluna götürüyor.
Bekle, bekliyor. E, havaalanı karakolunda bekletiyor. Sabahleyin mahkemeler açılınca götürüp ifadesini alıyor. Yapabilir mi böyle bir şey? Bu mümkün mü? Böyle bir şey olur mu? Nitekim Kemal Bey müthiş bir e, video yayınladı. Ya videoda diyor ki e, saray yar- yargısı beni tabii saray yargısı beni sindirmeye çalışıyor.
Hodri meydan diyor değil mi yani?
Buna izin vermem. Bırak beni, tek bir C H P'liyi teslim etmeyeceğiz size diyor. Yani kendini bırak. Bak tek bir C H P'liyi derken burada biliyorsun İmamoğlu'nu kastediyor. Siyasi yasak. Aynı konular.
Tabii onları da açacağım.
Aynı konular. Tabii.
İsterseniz burada virgül koya koya gidelim siz.
Eğer eğer geri atarsa, geri adım atarsam namerdim diyor.
Hı hı.
Bir söyleyeceğim. Fakat C H P'den müthiş bir destek var şu an İmamoğlu'na, şey Kılıçdaroğlu'na.